Psikolojik sorun yaşayan sayısı çok malum ama çareyi uzmanında arayanların sayısı az. Bunun en büyük nedeni de özel vizite ücretlerinin pahalı olması elbette. Devlet hastanelerinin de yoğun talebi karşılayamaması. İşte o sıkıntıyı gidermek için yeni bir taslak hazırlandı. Eğer taslak yasalaşırsa ruh sağlığına SGK güvencesi gelecek.
Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede?
Hiç psikoloğa, psikiyatriste gittiniz mi?
Yok, gitmedim.
Şahsen ben kötü hissettiğimde müzik açıp dans etmeye başlıyorum ve geçiyor.
Arkadaşlarımla işte geziyorum.
Kredi kartı çok kullanıyorlar. Ondan sonra da para ödemeye gelince zorlanıyorlar. Psikologlara bozuluyor.
Psikolojisi bozulan çok ama çareyi tıpta arayan az.
Toplumumuzda ruh sağlığı sorunları, ruhsal hastalıklar ve ruhsal hastalıklara yatkın olan kişilerin sayısı çok fazla.
Bir sorunuz olsun veya olmasın birbirlerine danışmak çok daha iyidir.
Öyle ama devlet hastanelerindeki psikolog ve psikiyatristler yoğun talebi karşılayamıyor. Özel hastanelerde ise vizite ücretleri cep yakıyor.
Devlet hastanelerinde temel olarak ruh sağlığı hizmetleri büyük ölçüde veriliyor. Fakat burada da çok büyük bir yığılma olduğu için insanlara yeterli süre ayrılamıyor.
Özel hastane ya da kliniklerde psikoloğa ya da psikiyatriste gitmek gerçekten de oldukça pahalı. O yüzden de maddi durumu iyi olanlar gidebiliyor, maddi durumu iyi olmayanlar gidemiyor. Ne kadar ücret veriyorsunuz psikoloğa?
Yani saat başına hesaplarsak 150 ile 250 arası değişir bu.
Bu yüzden de SGK harekete geçti. Bir taslak hazırladı. O taslak yasalaşırsa ruh sağlığına SGK güvencesi gelecek.
Tabii ki yani toplumsal olarak psikoloğa gitmek, psikoterapi almak deliliktir algısını önce bir yıkmış olacağız. Bunun yıkılması çok önemli.
Bir kişinin ruhsal sorunu olduğunu düşündüğünde kime başvuracağını belirleme ile ilgili de önemli bir rehber sunacak topluma.
Sürekli stres altındayız. Bence çok gerekli bir uygulama olmuş.
İhtiyaç duyan hastanın hem psikolog hem de psikiyatri seansları sigorta kapsamına alınacak.
Kişilerin ruh sağlığını mümkün olduğunca sağlıklı tutabilmek adına bizlerin devrede olması gerekiyor. Fakat bir sağlıksal sigorta sistemi olmadığından dolayı insanlar zorluk çekiyorlar.
Bir sıkıntısı olduğunda, bir problemi, bir ruhsal zorlanması olduğunda çekinmeden başvurabilmesi gerekir.
Çok yoğun stres altında çalışıyoruz. Güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum.
Sadece bu kadar da değil. Sık sık toplumun ruh sağlığını ölçmeye yönelik taramalar da yapılacak.
Çünkü sağlıklı psikoterapi dediğimiz en az 45-50 dakika birebir kişiyle zaman geçirmemiz gereken, onu tanımamız ve düzenli olarak da terapilerini devam ettirmemiz gereken bir süreç.
Düzenlemede çocukların ruh sağlığının korunması için ayrı bir başlık var.
Çok güzel. Sağlığını kaybeden bu kişiler de parasız sağlığına kavuşacak.
Gerçekten insanlarımızın çok fazlasıyla ihtiyacı var.
İki bakanlık, hem Sağlık hem de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bütçeye destek verecek.